Merhaba arkadaşlar. Sizlere Adobe Audition'da harici olarak bağladığınız mikrofon veya XLR'la bağladığınız ses kartını tek kanal olarak kaydalıyorsa bunu çift kanal olarak nasıl kaydedebileceksiniz, onu göstereceğim. Bastığımızda kayıt tuşuna gördüğünüz gibi üst kanalı kaydedip alt kanalı kaydetmiyor. Left'i kaydetti, right'ı etmedi. Benim aradığımda genelde sizin de bulduğunuz çözüm left'i right'ı kopyalamak oluyor. Yani kurcalayarak bulduğum bu ayarı benim gibi bu sorunla karşılaşanlara çözüm olsun. Edit bölümünden Preferences, Out Channel Mapping'i tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada ses kartımın left ve right kanalları gözüküyor. Burada ilk seçenek seçilmiş left'te ama right'ta ikinci seçenek seçilmiş. Bunu da 1 ile aldığımızda gördüğünüz gibi bu sefer ikisine de kayıt almaya başladı. İkisine de 2'yi seçtiğimde şu an mikrofonumdan kayıt almıyor. Büyük ihtimal ses kartımın enstrüman girişinden aldığını düşünüyorum. Enstrümanım olmadığı için bunu deneyimleme şansım şu an yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlamayı yaptığımızda artık çift kanal olarak ses kaydınızı alabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur.